Geçen haftalarda üniversiteden çok sevdiğim bir dostumla buluştuk. WhatsApp grupları sağ olsun, ergenler gibi mesajlaşabiliyoruz ama yüz yüze bir sohbet çok keyifli oluyor. Gerçi biricik dostumla buluşabilmemin nedeni eşinin üniversiteden ev arkadaşını ziyaret etmek istemesi aslında. Bunu da dalga geçerim diye laf arasında söylüyor. İşte ya hanım da arkadaşımı göreyim deyince ben de seni aradım diye. Evli arkadaşlarımın bu hallerine bayılıyorum. Eskilerden konuşurken üniversite yıllarının ne kadar güzel olduğu hakkında uzun uzun bir sohbet etme fırsatımız oldu. Okul sonrası hayat gerçekten çok yorucu olabiliyor ya. Sürekli olarak belli bir zaman döngüsüne hapsolmuş durumdayız. Tercih etmediğimiz rutinler bizlerin gardiyanları gibi olmuş bu hapis ortamında. Yetişmesi gereken işler, yazılması gereken raporlar, yapılması zorunlu alışverişler, gidilmesi gereken kontroller. Hepsinin bir rutini var ve tüm bu rutinleri takip etmek zorundasın. Yani zorundayız çünkü maaşımızı böyle kazanıyoruz. Üniversitedeyken böyle miydi? Yağmur yağıyor diye derse gitmediğim zamanlar oluyordu mesela. Zorunda değildim. Üniversitede tek bir zorunlu rutin var. O da sınavlar. Sınavlar dışında o gün çalışmak istemiyor musun? Çalışma. Okumak istemiyor musun? Okuma. Aradan sonraki derse girmek istemiyor musun? Girme. Kim ne diyebilir ya? Başında veli bile yok. Velin de sensin, ağa da sensin, paşa da sensin. Sınavlar hariç. Bir de üniversite hayatı hazırlamıyor gençleri diye kızıyorlar. Bak üniversite hayatı sonrası kaç tane rutin saydım sana. Tüm bu ışıltılı üniversite hayatının en güzel yanlarından bir tanesi de hayata şimdiki gibi bakmıyorduk ya. Her geçen yıl gözlerime ve kulaklarıma yeni süzgeçler eklenmiş gibi hissediyorum tam olarak şu an, biliyor musun? Evet, süzgeç. Her insan, her karar, her adım, her nefes bile bir süzgeçten geçiyor beynime ulaşmadan önce. İşin daha ilginci kalbime ulaşabilen bir karar kalmamış sanki artık. Tüm kararlar beynimde alınıyor. Üniversitede öyle miydi? Mesela gönül işleri diyelim. Kendi gözümden anlatacağım, bir erkek gözünden. Kız güzelse tamamdı ya, bitmişti. Güzel gülüyorsa, gülerken gözleri parlıyorsa için kıpır kıpır oluyordu değil mi? İşin özü eskiden bir kişinin gözüne güzel görünmesi yeterliydi mesela. Şimdi yaşadıkların, başardıkların, başaramadıkların ve beklentilerin bir süzgeç oldu. Bakıyorsun mesleğini beğenmiyorsun. Bakıyorsun espri tarzı hoşuna gitmiyor. Bakıyorsun kendi iyi, ailene olmuyor. Lisansta öyle değildi ki, birini görüyordun, kalbin çarpıyorsa koşuyordun peşinden. Ya da peşinden koşması için bir imada bulunuyordun.
Ben geçen yıl bir hanımefendiye ben de iyiyim yazdığı için olmaz dedim mesela. Bağlaç olan D'yi ayırmadığı için yani. Delilik mi bu? Bilmem. Ama işte bir kriterim olmuş yepyeni bir süzgece takılmış deneyimlerin sonucu oluşan. Türkçeyi doğru kullanmaması bile rahatsız edici olmuş. Lakin burada rahatsızlık gerçekten sevsem de olur muydu? Olurdu biliyor musun? Az önce sana kararlar kalbime ulaşmaz olmuş demiştim ya. Tam olarak bunu söylemeye çalışıyordum. Hayat bizi öyle bir noktaya getirmiş ki kalbin beyninden önce söz söyleyemez olmuş. Yaşın bir önemi yok bu hayatta, emin ol. 25 yaşına gelince bir şey olmuyor. 27 yaşına gelince bir şeylere geç kalmıyorsun. 30. yaş günün ile 29. yaş günün arasında hiçbir fark olmayacak, emin ol. Ama deneyimin çizdiği bir sınır var bu hayatta. Bu sınırlarda senin süzgeçlerin oluyor. Oradan geçebilenler beyninde son bir kez değerlendiriliyor ve yapıyorsun ya da yapmıyorsun. Gidiyorsun veya gitmiyorsun. İşte bir sınır var derken söylemeye çalıştığım tam buydu. Hele herkesin gıptayla baktığı bir kariyer içindeysen hayatının eksik puzzle parçası 100 parçalı bir puzzle'ınki gibi değil, 10.000 parçalı bir puzzle'ınki gibi. Küçücük. Bulunmasını geçtim, olanın oraya oturması da çok güç. Ama işte bazen öyle biri çıkıyor ki karşına ne diyeceğini şaşırıyorsun. Yaptığın o kariyeri sorsa anlatamayacak oluyorsun. Dilin dolaşıyor. Geçen yıl boyunca ne anlattım sana? Denge. Hayat senden parçalar kopardıkça yerine yenilerini de veriyor. Süzgeçlerimiz sadece gönül ilişkilerinde yok. Aldığımız tüm kararlarda var. Bunu herkeste gözlemliyorum. Ve kendi kuşağıma bu yüzden de kırgınım. Kendime de kırgınım. Bizi yarış atı gibi yetiştirdiler. Her adımımız kusursuz olmalıydı. Daha ilkokul 3. sınıfta 4. sınıfta gideceğimiz dershaneden indirim kazanabilelim diye test çözüyorduk. Çünkü o dönemki sisteme göre en iyi okullarda okuyanlar en iyi mesleklere sahip olacaktı. Bu sayede de maddi durumları gerçekten çok iyi olacaktı. Olduk mu? Olduk ya. O dönemki arkadaşlarıma ve kendime bakıyorum. Herkesin evi, arabası, birikim, yurt dışı deneyimi her şey oldu. Ama lanet olsun ki daha küçücük yaştaki bizlerde süzgeçler oluşmuştu bile. Bak ben bunu fark ediyorum ve sana anlatıyorum. Kırabiliyor muyum? Kıramıyorum.
Tüm bu süzgeçler bize bir kibir olarak döndü çünkü. Özümüzde kötü müyüz? Bilemem. Her insanın içinde hem iyi hem kötü var, bunu biliyorum. Ama daha ortaokul çağında bir çocukken bizim okulumuzda okumayan herkes zaten belli bir seviyenin altındaydı diyorduk. Bu bizi kötü yapar mı? Bizim seviyemiz ne? Bizi onlardan ayıran şey ne? Hepsine bir yanıt var. Hepsinin de ucu aynı yere çıkıyor. Farkındalık çözümü beraberinde getirmiyor. Çözüm için çözümü istemek zorundasın. Biz o kadar küçük yaşta o süzgeçlerin arkasında kaldık ki artık gözümün önünde kaç tane var bilmiyorum bile. Hadi diyelim kırdık birini. Onun arkasındaki. Peki onun? Ya ondan sonraki? Gözü kurtardık. Kulak? Kulağı düzeltene kadar göze bir dönmüşsün, orada yenileri oluşmuş. Gördüğün gibi. Bazen çözümü istesen bile çözemiyorsun. Çünkü tüm sorunların çözümü sana bağlı değil. Dönüp dolaşıp aynı yere geldim, bir dönme dolap gibi. Adına statü dediğimiz, kariyer dediğimiz, başkalarının çizdiğine iman ettiğimiz aslında kendi sınırlarımızın tutsakları olmuşuz. Çözmek istesen de olmuyor. Gizli bir kült gibi bu. Ulan bu yaptığımız yanlış aslında diyorsun ama oradan çıkamıyorsun da. Belki de kalbimiz artık umursamaz olmuş. Beynimiz olduğu yerden memnun. Çünkü her karar kendince rasyonel. Her kararın gerekçeleri hazır. Buna karşın kalp öyle mi? O meşhur yalan pembe panjurlu masallara inanacak kadar naif diye anlatıp duruyorlar. Öyle aşık olmuşlar ki dev bir internet sitesinin sahibi küçücük kırtasiyeci bir kadınla mutlu yaşamış. Film tam böyle değildi sanki. Ama işte özünü anladın. Aşk öyle büyülü bir şeydi ki aynı statüde olmayan herkesi birbirine bağlayabiliyordu. Yalan. Derler ya, Amerika'da böyle değilmiş kanka. Nasılmış? İşte orada cerrah kadın marangoz adamla evleniyormuş. Gittim gördüm oraları, bir tane örneğini görmedim. Ha, marangoz dediğim bir firma sahibisi olur tabii. Demem o ki bu süzgeçler, kriterler, istekler ya da arzular adına ne dersen de sana bir sınır oluşturuyor. Sen farkında olsan da bu sınırın dışına çıkamıyorsun çoğu zaman. Çıkmıyorsun. Çıkmak dahi istemiyorsun. Hep söylüyorum, son nefesime kadar da söyleyeceğim. Ne kadar yenilikçi olursan ol, insan dediğin canlı doğası gereği muhafazakar. Bunun miktarı ise kendini ne kadar geliştirebildiğinle alakalı. Bu kadar şey anlattım sana. Yaptığım doğru mu sence? Emin ol bilemiyorum. Bu yaptığımı, yani süzgeçlerimi savunamam bu yüzden. Öneremem. Belki de çok yanlıştır. Tüm bu olan biten buna da bir şey söyleyemem. Ama yanlışsa bile en azından bunu itiraf edebiliyorum. Çünkü kendi yolunda olmak, yanlış yaptığının da farkında olan olmaktır.